Arkadaşlar tatil için bir haftalığına Londra'ya gidiyorum ve çantama koyduklarım. Bir tane orada te- çözmem için test kitabı. Bir tane okulun verdiği saçma sapan bir okuma kitabı. Okumak zorundayız o yüzden. Saftirik koyan. Bir tane uçakta yemek için atıştırmalık kurabiye. Kulağım tıkanmasın diye dört tane lollipop. Bir tane kelime oyunu falan oynamak için uçakta defter. Bu arada Sevilla'nın stadında alındı. Store'undan orijinal yani. Kalem kutum. Çok sevdiğim yüz elli liraya aldığım saatim. beş on sekiz. Bu değişik bir şey. Bu da on yedinci saniyesi. Güzel bence. Tabletim bir tane. Ve son olarak da kulaklığım. Tabii kıyafetlerim bunların içinde değil. Bavulda onlar. Bu benim kendi çantam. Evet, çantam bu kadardı. Londra'dan da kısa kısa shorts videoları gelecek. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz.